Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte MyPlayHome Plus'ta Melis'in arkadaşı yatıya geliyor ve Can'ın arkadaşı gelmediği için canı sıkılıyor ve kızlara kışkırtma yapıyor. Evet, hazırsanız başlıyorum. Can, şu televizyonun biraz sesini kısar mısın? Evet, ablamın kitabını duyamıyorum. Hem sen de kitabını okusana. Bak yarın hikaye kitabından sınav olacağız. Aman ne gerek var yüz almaya ya. Ay. Ay zaten canım da işe gitti. Bana da bulaşıkları bırakıp gittiler vallahi ya. Şu işe bak. Neyse yıkayayım ben bulaşıkları. Aa, telefonum çalıyor. Aa, Azra'nın annesi arıyor. Alo canım, nasılsın? İyiyim canım, sen nasılsın? İyiyim ben de canım, bulaşıkları yıkıyorum. <laughs> Her zamanki gibi. İşi bana bıraktılar. Ha canım, Azra sizi yatıya kalmak istiyor da müsait misiniz? Evet evet, tabii ki de gelsin gelsin. Bugünlüğüne. Tamam. Tamam canım, hadi görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Diğerleri de geliyor mu? Yok, onlar gelmiyor. Tamam. Onlar hasta. Tamam. Kızım Azra gelecekmiş. Aa, peki benim arkadaşım? Hayır, seninki Can'la senin arkadaşın gelmiyormuş. Onlar hastaymış. Ne? Ne? Of ya, of of, ben ne yapacağım şimdi? Canım sıkılacak. Belli sen benimle oynamazsın ya. Oynamam tabii ki de. Oynamam tabii ki de. Yuppi. Tık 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 tık. Ay. Ay, çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Merhaba Azra. Merhaba Melis. Ay. Hadi gel içeri geçelim. Hoş geldin Azra'cığım. Hoş buldum. Ay. Hadi gel oyun oynayalım. Kitabımı bırakayım.
<clears throat> Köpük banyosu partisi yapalım mı? Evet. Ben de hemen senin giydiğin elbiseyi giyeyim. Bunlar ince ya, bir şey olmaz. İnce bunlar. Islansa da bir şey olmaz yani. Çocuklar için şampuan bu. Bu yüzden <laughs> bir tane bu. Hadi suyu açayım. Ay. Şöyle. Yuppi. Ay çok güzel. Hadi. Ay ben bulaşıklara geri döneyim. Bence abi kanal değiştiriyorum. Artık yeter bu kadar TRT Çocuk Baby TV izleyeceğiz. Of ya, ben bebek kanalı mı izleyeceğim? Nerede bunlar? Ay Can, ne yapıyorsun? Banyoya gelinir mi? Of. Of, onlar ne güzel orada <clears throat> banyo partisi yapıyorlar. En iyisi ben onları kışkırtma yapayım ya. <laughs> Şimdi onlar ne giyecekler bakayım. Bakalım banyodan sonra ne giyeceklermiş. Ahaha, demek bunları giyeceksiniz. Ha ha ha. <laughs> Onları giymek yerine ne giysinler? Benim formamı. Yok, bu da olmaz. Hayır. Bu da. <laughs> Ya da bunu mu giysinler? Yok ya, bunu giymesinler. Şimdi Melis bunu giyecek kesin. Melis bunu giysin. Azra da bunu giysin. <laughs> Ben de toplarımla oynayayım. Yani futbol. <laughs> Dur bekle. Şimdi benim masum görünmem gerek. Şu ders çalışıyormuş gibi yapayım. Annem belki bana sürpriz falan yapar. Şöyle hiçbir şey anlaşılmıyormuş gibi.
Ya da anlaşılır böyle ya. Ne yapayım? Topla oynayayım ya. Yuppi. Ahahay. Ay bence Azra bu kadar yeter artık, duş alalım çünkü hasta olabilir. Evet. Hadi daha yapabileceğimiz çok şey var. Hadi giyelim üstümüze. Bunlar kurusun burada. Melis sen ne giydin böyle? Asıl Azra sen ne giydin böyle? Aa, ne oluyor, ne oluyor? Bir şey mi oldu? Aa. Kızlar iyi misiniz? Üstümüzdekiler ne? Birisi Can'ın kıyafetlerini bize giydirmiş. Kesin Can yapmıştır. Neyse. Aman bir şey olmaz. Bunun hesabını Can'a soracağız. Can ne yaptın? Sen mi koydun bunları? Ha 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 ha. Erkek olmuşsunuz. Bildiğin erkek olmuşsunuz. Saçınızı da keseyim mi? Saçınızı da keseyim mi? Hayır, sakın öyle bir şey yapma. Ya bize öyle bir şey yaparsa yapabilir. Öf, hadi geri üstümüzü giyeyim. Sen bunu giyecektin. Ben de bunu. Ay bunları niye buraya koyuyorsak? O zaman sen burada kal bari sana bir şey olmasın. Al şu kıyafetlerini. Bir daha da bize kışkırtma yapma. Şunlar şurada kurusunlar. Ay. Çantama girdiler. Şurada kurusun. Hatta anneme verelim. Anne onlar ıslandı. Tamam kızım. Ben bunları bahçeye koyayım kurusunlar.
Hadi oyun oynayalım. Sen bu bebeği alırsın. Ben de bunu. Şimdiki kışkırtmamız başlıyor. Can! Can! Can bizi sinirlendirme. Ver şu bebeklerini Melis'in. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Sen sus bir. Bebekler senin mi? Melis karar verir. Ya ver bebeklerimi. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Of, ver bebeklerimi. Al ağzına. Hadi biz bahçeye çıkalım. <laughs> Ben burada oturacağım. Gel Azra, biz burada oynayalım. Şimdiki kışkırtmamız da başlıyor. Onlar iki odadan çıktılar. Şimdi hemen şöyle şu kıyafetleri atalım. Şu defterler, her şeyi yerine atalım. Her şeyi canıma değsin. Her şeyi atalım, toplasınlar. Aa, bunları buraya atacağım ya. Bunu da atalım. Bunları da atalım. Aha ay. Ay şey yerle bir oldu. Aa, küçük ayıcık. Sen burada kaldın. <laughs> Burayı tam olarak dünyanın en zor işi olmalı. Neyse ben oynamaya devam edeyim. Ben de ablamların yanına çıkacağım. Gel Minnoş'um, seni de ablamların yanına götür. Kızım ben bir kahve içeceğim. Tamam anne. Yanınızda durayım hatta ben de. Sizi izleyeyim. Yanınızda Selim var ya, ne olur ne olmaz. Oha, hepsi çıktı. Hepsi çıktı. Acaba Selin'in odasını mı da dağıtsam? Evet. Selin'in odasında şey oyuncaklar yok ya, dağıtmayayım. Selin de benimle aynı fikirde ya. Neyse ben oynamaya devam. Dur, benden şüphelenmemeleri için ben de yanlarına gideyim.
Aa, ben de yanınıza geldim. Bakın kızlar yanınızdayım. Hiçbir kışkırtma yapamam size. Evet. Oğlum kışkırtma mı yaptın ki? Bir tane kışkırtma yaptı bize. O kıyafetleri giydirdi ya. Bir daha böyle bir şey yapma. Ne yapayım, canım sıkılmıştı. Aa, kurumuş kıyafetleriniz. Oğlum tutsana bir şunu. Alayım ben bunu, içeriye gideyim. Aa, yağmur yağıyor. Ay. Ay ay ay. Ne oldu ki şimdi? Hava çok güzeldi. Ay evet. Neyse biz de odamda oynayalım. Yok ya, bence odanızda oynamayın ya. Burada oynayın. Salonda oynayın. Ay ay. Açalım. Valla sabah oldu ama pencereleri kapatmak zorunda kaldık. Hadi gidin kızlar, sizin şeylerini kapatın. Benim panjurum yok, sıkıntı olmuyor. Abla beni odama bıraksana. Tamam. Zaten şimdi biz de odama gideceğiz. Hatta ben sana şu oyuncaklarını vereyim. Şöyle teker teker. Ah. Ay şu bardağı al. Şuraya koyuyorum. Ay yandım ben şimdi, yandım yandım. Ay kızlar görürse fena olur ha. Ne diyor demin oğlum ya. Neyse ben de... Aa, anne sen de mi odama gelecektin? Evet tamam. Evet kızım. Aa! Bu odanın hali ne? Kızım ne yaptınız siz odaya? Bu kadar dağıtılır mı bu oda? İyi de biz bebekleri alıp çıktık.
Ay. Arkadaşlar pardon. İyi de biz bebekleri alıp kaçtık zaten. Ay anne kolyenin burada ne işi var? Ay kızım bu kadar da dağıtmasaydınız mı keşke? Anne biz dağıtmadık. Ben bulaşıkları, ben kahve içtim. Sizin yanınıza geldim. Selin de zaten sizin yanınıza geldi. En son gelen Can'dı. Anca o yapmıştır. Evet. O yapmış olmalı. Ah Can ah. Hiçbir şeyinizi almayacağım sizin. Ay sizden almam. İstemiyorum. <laughs> Ay. Sıkılayım dolabın içine. Bana kızmasınlar. Can oğlum. Can buraya gel. Ne oldu? Kızlar siz salona gidin. Can sen de bu odayı topla. Of tamam anne ya. Bunları da buraya oturuyorum. Sen de topla. Hı. Hı. İyi kızlar. Gel ya. Of ya. Yürüme konusuna gelir başına derlermiş. Azra'nınkini buraya koyayım. Ah can ahmış. Ay ya Melis benden intikam alırsa? Ay yanarım ben. Yok yok ben öyle bir şey yapmaz benim kardeşim. Yok kardeşim bana öyle bir şey yapmaz ya. Benim kardeşim hiç öyle değildir. Bana öyle bir şey yapmaz. Ay yapabilir aslında değil mi ya? Yapar mı? Yapar mı?
Yapar mı benim kardeşim bana öyle şey? Ay yapar mı ki? Yapabilir aslında, ben onu yaptım ya şimdi. Ay yapabilir, ay yanarım ben. Ay annem de onu savunur ya şimdi. Ben ona yaptım diye. Ay keşke yapmasam mıydım ben böyle bir şey ya. Ay. Ay ben yandım. Ay ben yandım. Yandım. Bittim. Bittim. Yandım. Bittim. Bittim. Ay. Topladım ya. Ay, bayağı da yoruldum. Ay, vallahi uykum geldi. Ve gece olur. Ay şu yağmura bak. Ay vallahi ıslandım ha. Arabayı keşke alsaydım. Ay. Ay canım selam. Ay gece oldu, canım toplamış mıdır? Ay. Canım siz yemek yediniz mi? Yedik. Ben de yedim. Orada yani aç değilim. Canım sen bir kullan gel. Ay. Ay bu nasıl bir yağmur ya? Bu nasıl bir yağmur? Hemen üstümü değiştireyim. Hemen pijamalarımı giyeyim. İyi geceler Can. Ben hemen uyuyacağım. İyi geceler Selin. İyi geceler Melis. İyi geceler Azra. Söyledim mi? Funda teyze. Evet söyledi. Çok yoruldum. Hadi çocuklar saat 10 oldu. Yarın okul var. Tamam. Kitabınızı kendiniz okursunuz değil mi? Evet. İyi geceler Can. Sonra sobanın yanında okuyalım mı? Olur. Hadi gel sobanın yanında okuyalım ama ilk önce pijama vereyim ben sana, gel. Tamam.
Sen bu pijamayı giyebilirsin. Sağ ol. Ben de bunu. Bahçe kapısını kilitleyelim. Kapıyı da kilitleyelim. Anne sobanın yanında okuyabilir miyiz? Tamam çocuklarıma dikkatli olun. Hadi oğlum sen de pijamalarını giy. Ay. Tamam ben de uyuyayım. Hadi. Oğlum. Bir varmış bir yokmuş. Hep çiçekten korkan bir köpek varmış. <laughs> Siz orada hikaye okuyun. Şimdi bakalım. <laughs> Ben şimdi mutfaktan gelip onları korkutacağım. Onları iteceğim. Küçük küçük adımlarla. Ya! Ay ay ay, ne oluyor? Ne oluyor? Kızlara bir şey mi oldu? Kızlara bir şey mi oldu? Kızlara bir şey mi oldu? Kızlar siz Alev'in yanında ne yapıyorsunuz öyle? Bunun tehlikeli olduğunu bilmiyor musunuz? Ya Can bizi ittirdi. Can bizi ittirdi bir anda. Anne yanıyorum. Ay ben de. Ay yanıyorum ya. Çok sıcaktı. Çok acıyor canım. Ay ben hemen sobayı söndüreyim. Ay. Ay canım bugün Can 24 saat vallahi kışkırtma yapıyor kızlara. Can oğlum neden böyle bir şey yapıyorsun? Melis ve Azra'ya. Ama benim arkadaşım gelmedi. Ay ya, vallahi orada kavga çıktı. He, ben de gideyim bari. Toplayayım. Ne oldu? Ablamlaya bir şey mi oldu? En son şey okuyorlardı. Şobanın önünde acaba şobaya mı düştüler? Ha, şoba mı oldular? Şoba mı oldular? Ya ben ablamın şoba olmasını istemiyorum. Ya ben ablamın şoba olmasını istemiyorum. Pijamalarımı giyeyim de öyle giyeyim. Aa, ablam şoba olmasın, ablam şoba olmasın. Ama benim için hayır hiç iyi değilim. Kitap yanıyordu az kalsın bir de. Ay, kızım iyi misin? İyiyim şimdi birazcık. Can sana ceza veriyoruz.
Yarın cezanı söyleriz. Şimdi cezanı düşüneceğiz. Yarın cezanı söyleriz. Kızlar siz de kitabı bitirmiş miydiniz? Son cümlesini okuduk. Okuduk ve son okuduk. Tamam, bitti. Zaten hikaye çok kısaydı. Can, cezanı yarın söyleyeceğiz. Of. Kardeşim ben sizi yatırayım şöyle. İyi geceler. İyi geceler ya, bak geçmiş olsun. Özür dile. Of, ben sizden özür dilemem. Özür dilerim. Hadi. Hadi kızlar siz de hemen uyuyun. Canım uyuyun. Gel Azra uyuyalım. Şu cana bak ya. Ne kadar acımasız. Gel uyuyalım. Işığı kapatayım ben, sen yat. Son bir kışkırtma daha yapacağım. Onların uyumasını bekleyeceğim. Ve bir saat sonra of uykum geldi. Uyudular mı? Uyumuşlar. Şimdi onları şöyle... Ya! Aa! Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Yataktan düştük. Aa, oh, ben yakalandım. Can oğlum, ben cezan daha çok büyüdü. Çabuk yatağa. Uf, tamam anne. Odandan bir ay sonra çıkacaksın. Anne ama okul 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 deme bana. Uf, bir ay ya, bari bir gün olsaydı. Of ya, neyse hadi uyuyalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Bir dahaki videomda hoşça kalın.